Akmeşe Yıldırım Emlak'tan bir milyon beş yüz yetmiş bin liradan başlayan fiyatlarla kat irtifaklı projeli ruhsatlı arsalar, yarı peşin on iki taksit seçeneği vardır. Kocaeli İzmit Hasancıklar, ada numarası yüz on yedi, parsel numarası on üç, yüzölçümü beş bin beş metrekare. Kat irtifakı tapuları müstakil olarak hazır olup arsaların zemin kullanımı arsa payı ile orantılıdır. Her bir villa iki katlı ve yüz metrekare olarak projelendirilmiş olup proje onaylı ve ruhsatı hazırdır. Hemen inşaata başlanabilir. Ana taşınmaz yerleşik alan planı içerisindedir. Kadastro yolu, elektrik, su, doğalgaz ve diğer altyapısı mevcuttur. İzmit ve Kocaeli Büyükşehir Belediye hizmetlerinden yararlanmaktadır. Alıcısına hayırlı olsun.